Bir çay daha alabilir miyim?
Tabii, hay hay. Çayınız.
Teşekkürler. Nasılsın?
Fena değil. Yoğun bir gece.
Yemek yemeye de fırsatın olmamıştır. Hiç değilse biraz kekten atıştır.
Sağ ol. Canım hiçbir şey istemiyor.
Levent. Biliyorum sırası değil ama avukat sosyal hizmet uzmanının yakında kontrole gelebileceğini söyledi. Sen evde kalacaksın değil mi?
Merak etme. Onlar geldiğinde yanınızda olacağım.
Gerçekten mi? Ne bileyim ben, son zamanlarda pek keyfin yok gibi. Belki fikrini değiştirmişsindir diye düşündüm.
Hiçbir şey değişmedi Eylül. Verdiğim sözü tutacağım.
Sağ ol. Ama vazgeçtim deseydin de seni anlardım. Levent, İnci ile konuştum. Seni çok özlediğini söyledi. Levent abi bize gelmeyecek mi dedi.
Konuştuk ya Eylül. Geleceğimi söyledim ya.
Peki.
Eylül. Kusura bakma. Ben bugün yoruldum biliyorsun. Biraz gerginim.
Levent, bir şey soracağım ama ne olur doğruyu söyle.
Hı hı.
Ben bugün Ela'ya nasıl baktığını gördüm. Yani sen Ela geldiğinden beri biraz değiştin sanki. Yani bana bitti demiştin ama emin misin Levent?
İstersen çıkarken ara, beraber gidelim. Ben de bir İnci'yi görmüş olurum.
Tamam.
O nasıl?
Yürüyecek.
Ben gitsem iyi olacak.
Ela, seninle konuşmak istediğimi biliyorsun. Bana biraz zaman ayıramaz mısın?
Lütfen Levent. Görüşürüz.
Ela, beni dinlemek zorundasın.
Peki. Konuşalım.
Ha, Levent, ben de sana uğrayacaktım. Müsait misin? üç bin iki yüz on birdeki hastanın tomografi sonuçlarıyla ilgili bir şey danışacaktım.
Suat, biz Ela ile biraz konuşacağız.
Tamam, odadayım. İşin bitince haber verirsin.
Hı hı. Oturalım mı?
Seni dinliyorum.
Levent Bey nerede biliyor musunuz? Telefonla ulaşamadım da.
Az önce Ela Hanım'la bahçeye çıkarken gördüm.
Sağ olun.
Seninle tekrar konuşma fırsatı bulamadan Fransa'ya gittin. Seni çok aradım. Defalarca sana ulaşmaya çalıştım. Ben seninle konuşmak için, sana ulaşmak için her şeyi yaptım. Sen benden kaçtın. Kaçmakta da haklıydın.
Ben hata yaptım Ela. Çok büyük bir hata.
Ben Fransa'ya buradaki her şeyi geride bırakarak gittim Levent. Tabii ki seni de. Biz birlikte çok şey yaşadık. Sen bitirdin.
Ela, hata yaptım diyorum. Bunu düzeltmek için çok uğraştım. Sonra senin yeniden evlendiğini öğrenince ben...
Artık kendimize yeni hayatlar kurduk. Söylenecek hiçbir şey olanları değiştiremeyeceğine göre geçmiş üzerinde konuşmanın da bir anlamı yok.
Peki sen... Yani... Mutlu musun Ela?
Eğer bunu bilmek seni rahatlatacaksa söyleyeyim. Evet, mutluyum. Hem de çok. Aslında sana teşekkür etmeliyim. Sayende Guillaume'la tanıştım. Tabii sen de Eylül'le.
Benimle konuşmayı kabul ettiğin için teşekkür ederim. Duymam gerekenleri duydum. Bir daha seni rahatsız etmeyeceğimden emin olabilirsin.
Söyle, uçurumdan atlayan dönebilir mi? Söyle, kanadı kırk yerden kırılmış uçabilir mi? Söyle, bu aşktan ne kaldı ki geriye? Yaptığının ne kadarı sığıyor sevgiye? Oh.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.